French Press delikli bir filtreye sahiptir. Bu nedenle öğütme kalınlığı demleme kalitesi için çok önemlidir. Öğütme sonrası parçacıkların filtrenin deliklerinden geçmeyecek büyüklükte olması önemlidir. Bu büyüklüğü Himalaya tuzu ya da şeker kristalleri boyutu gibi düşünebilirsiniz. Kalın bir öğütme olduğu için kahvenin suyla temas yüzeyi daha azdır. Bu nedenle kaliteli bir demleme için kahve suyla buluştuktan sonra 4-5 dakika kadar bir arada tutulur. Bu süre esnasında kahvenin soğumaması için ekipmanın sıcak olması önemlidir. Demleme işlemine başlamadan önce French Press haznesi ve filtresi sıcak suyla ısıtılır. Her 1 gram kahve için 16 ile 20 gram arası su kullanabilirsiniz. Nasıl ölçerim derseniz bir çorba kaşığı kahve yaklaşık 8 gram gelir. Kahveyi koyduktan sonra bir miktar sıcak su ekleyip 15-20 saniye beklerseniz kahve tanecikleri içinde sıkışan gazların da çıkmasını sağlarsınız. Böylece kahve parçacıkları demlemeye hazır hale gelir. Kullanılan suyun 93 derece sıcaklıkta olması ideal bir demleme sağlayacaktır. Sonrasında suyu ekleyin ve karıştırmayın. Karıştırırsanız demleme hızlanır ve 4-5 dakika sonrasında daha acı bir kahve elde edersiniz. Ayrıca karıştırdıktan sonra parçalar hızlıca dibe çökeceği için demleme tam gerçekleşmez. Bırakın taneler yavaş yavaş suyla birleşsin. Preslerken olabildiğince yavaş hareket edin. Böylece hem filtreleme daha kaliteli olur hem de tanecikler lezzetini bırakarak dibe itilir. Kahveyi fincana alırken son damlasına kadar dökmeyin. Son damlalar tortu içerir ve içim lezzetini bozar. Keyifli kahveler.